Bu bizim köyü tanıtacağız. Ama öncelikle size güzel bir sürprizimiz var. Bakın. Bu bizim tanıtımımız oğlak. Hep yaprak yer. Evet şimdi arkadaşlar çok tatlı değil mi diyorlar? Şimdi arkadaşlar köyü turlamaya devam edelim. Evet şimdi köyün gezme yerine geldik. Aa yok. Herkese oyuncular diyecekti. Çünkü bu bir demedim ama bu şimdi çünkü bir oyun videosu değildi. Oyun videosu olmayanlara herkese merhaba arkadaşlar diyecek. Orada arkadaşlar bir parkımız var bizim. Arkadan bir hoş transit var. Ve devam edelim. Hatta parktan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kapatın. Bu arada şeyleri kapatın şimdi. Kameramızdan hiç ses çıkmıyor. Köyümüz Kapaklı Köyü. Bu arada ben Kayra'nın kuzeniyim. İsmim de Ceyda. Ceyda ile eğlence tamamen eskiden tanıyanlar vardır. Değil mi? Sen niye kanalımı kaldırdın? Şimdi burası bizim parkımız çok daha büyük. Gibi gözüküyor. Bir tane salıncak kırmışlar arkadaşlar. Sokmuşlar sonra. Maalesef. Evet arkadaşlar erikler. Erikler. Bayağı bir erik var cidden. Yiyebiliriz çünkü tanıdığımızın yani. Bize izin veriyor. Pamuk hala diye biri var. Şöyle. Biraz yaralı oldu. Yaralı ama bir şey olmaz. Hadi gel Kayra. Zaten bütün birlikte ekşi arkadaşlar. Aa, çok ekşi. Yiyelim bakalım. Evet bayağı iyi. Bayağı güzeldi. Neyse. Burada ceviz ağaçları var. Bu incir ağacı, bu ceviz ağacı böyle. Şurada vişne ağacımız var. Arkadaşlar. Buralarda bizim bahçelerimiz var. Bizim babaannemizin bahçesini gösteririz. Buradan değil mi Ceyda abla? Evet gösteririz. Bunu biraz daha yürümemiz lazım o yüzden.
Şimdi buraya gidiyoruz. Acaba nereye gidiyoruz? Bu ikinci videosu arkadaşlar bunu. 5 dakikalığında durduruyorum. Tarlaya yaklaşana kadar yaklaşınca Başlatacağız.
Başlatacağız.
Evet arkadaşlar şimdi yaklaştık neredeyse. Ama arkadaşlar inşallah arı salmamış şu an. Şimdi arılar arkadaşlar bugün hatta Ceyda bana arı soktu arkadaşlar.
Evet, kapının önündeyken.
Kavun yerken. Kavun yemedim sen çatal fırlattı hatta. İnekleri gezdiriyor.
Evet, burada inekleri otlattırıyorlar.
Ama bizim değil maalesef ki. Bizim olsaydı çok güzel olurdu. Bizim otlağımız daha da. Hatta
Bu arada ileride bir tane çalışan birisi var. Şurada çalışanlar var. Yaklaştırayım.
Sen kanalında videolar çekiyor musun oyun videoları?
Evet, şimdi ahırımıza geldik arkadaşlar. Bu da dördüncü bölüm.
Evet.
Gel girelim. Bu değil arkadaşlar ahır.
Bu ev.
Oranın arkasında tuğlalı bir yer var. Ahırın içini göstereceğiz. Oğlak çok tatlıydı harbi. Oğlak'ta bir gün videosunu çekelim.
İzin verirlerse çekeriz.
Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şuradan sakın gitme Ceyda abla, orası çok kötü bataklık.
Buraya geçen de bayağı bir suydu ama şu an kurumuş. Bu arada buraya gelince biz pat patla geliyoruz. Buraya gelince itiyoruz. Ve öyle yukarı çıkarıyoruz pat patı. Pat patı da belki
Yavru köpek var bir tane.
Arkadaşlar pat pat da yani şu an kapımızın önündeyse eve gidince gösteririz. Şimdi buranın kapısı biraz, evet. Evet arkadaşlar. İneklerimiz burada. Bura bizim evimizin kapısının önü değil. Burayı kiraladık.
Ben bilmiyorum.
Biraz oturalım, burada tabure var. Evet.
Bunlar bizim ineklerimiz.
Ay ne kadar da tatlı.
Ama bunlar bazıları vuruyor arkadaşlar. Ama bunların hepsi korkuyor.
Evet, gösterdiğimize göre gidelim bence. Bu arada
Bunlar burada yemeği yesinler. Selamlar, saygılar.
Bu da içiyor.
İnek arkadaşlar. Kusmuş oğlum bu. Salya döküyor.
Evet, burada şey. Bu arada inekler, yani Kurban Bayramı'nda inek almak istiyorsanız internette dayımgil yayın yapıyor. İsmi Facebook'ta. Facebook'ta ismi de Levent Gül. Facebook ismi orada yayınlanıyor. Telefon numarası var. Oradan sipariş almak isteyenler arayabilir. Değil mi?
Evet. Evet, şimdi biz eve gidelim. Evdeki ahırları gösterelim. Sonra pat patı gösterelim.
Evet, sonra da bay bay <laughs> yapacağız.
Bay bay yapacağız. Bay Bay.
Gidiyoruz. Şu an
Ama kırmızı tuşa değil.
Evet, gidiyoruz. Devam ediyoruz.
Devam
Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada fazla izlenirse bu video
Çok,
köyün devamını da göstereceğiz. Burada eski evler falan var. Diğer evleri de falan göstereceğiz.
çok eski. Ama içeri göstermeyiz arkadaşlar. İçerileri
Evet, çünkü çökebilir zaten, bakın bu evler hep eski.
bizim ev arkadaşlar yepyeni.
Evet. Hadi gidelim.
Evet, geldik.
Şimdi geçebiliriz.
Şimdi geçebiliriz. Burası bizim ana yer. Kapakçının ana yeri bizim yer. Bu arada benim Emre amcam muhtar olacak yakında. Bu köy.
Burada traktörümüz var. Şurada arabalar falan var.
Pat pat arkadaşlar. Önce buradaki
Pat pat yok bu arada. Şuradaki aletleri de gösterelim.
pat pat orada.
He, pat pat orada. Pardon. Şöyle. Göstereyim. Burada tartı var. Şöyle. Şurada inek tartımız var. Burada dayımgil bu şey bir şeyler yapıyorlar. Şöyle.
Cem arıyorlar.
Yem görüyorlar.
Buradan da boşaltıyorlar.
Burada samanlarımız var. Buradakileri de gösterelim. Bu arada bir tane daha ahırımız var. Burada da bunlar.
İki tane daha var.
Yemlerini verdiler. Gel. Bakalım. Pat pat buradaymış. Pat patı göstereceğiz bir dakika. Motor çalıştığı için biraz kapatıyoruz. Bir dakika. Evet, pat patımız.
Evet. Pat pat. Uçtu ha bu.
Burada da bayram için şuralardan şey kesecekler.
Et kesecekler yani.
Yani et kesecekler. Burada kesip kesip buraya atacaklar.
Bunu biz yaptık arkadaşlar.
Bu şekilde.
Bayağı güzel bir oldu.
Evet. Burada da yine masa yapıyorlar. Devam ediyorlar. Görüşürüz. Görüşürüz yap. Bay bay yap.
Görüşürüz.